Arkadaşlar Ramazan'da hem yemek hem ekmek diyebileceğimiz çok güzel bir tarif yaptım. İzleyin lütfen. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz, evime hoş geldiniz. Bugün Nermin seri üretime geçti maşallah. Sağlığım iyi olunca her gün çekesim geliyor. Bugün yine daha önceden yaptığım, birçok insanın bildiği ama gerçekten çok bereketli bir yemek. Tavuklu makarna yapacağım. Yani şeyle yapılıyor bu, Çin makarnası dedik, noodle'la yapılıyor aslında. Ama ben onunla istemedim. Çünkü birçok insan alışkanlıklarından dolayı onları kullanmıyor. Kullanmayabiliyor. İsteyen gene onunla yapsın ama ben normal bizim bildiğimiz klasik çubuk makarna yapacağım. Bak çabuk olsun diye suyunu kaynattım. Onu bir koyalım, sonra ben her şeyini yapacağım, anlatacağım. Şimdi tuzunu koyuyoruz. Sadece ikiye böleceğim makarnamızı. Ben bir paketten yapacağım. Ama siz az kişiyseniz yarımdan yapın. Daha çoksanız çoğaltın. Hani o çok bir ölçü değil. Mesela içine koyacağımız sebze bile illa ki hani 3 tane biber bilmem ne falan olsun diye de düşünmeyin. Hangisi biraz fazla eksik fark etmez o kadar. Makarnamız güzel olsun. Allah'ın izniyle bak nasıl güzel olacak hepsi. Makarnanın da ufak ufak püf noktalarını anlatacağım size. Nasıl yaparsam daha güzel oluyor. Birçok insan biliyor ama ben bir patates kızartması da çekmek istiyorum. Çok hoşuna gitti herkesin. Videoların arasında kaldı. Allah nasip ederse yavaş yavaş hepsini yapacağız. Şimdi bu pişsin orada. Arkadaşlar damlacığım bir yerlere gideceği için çabuk çabuk derken doğrayamadım bunları. Benim suçum değil yani kesinlikle. Değil mi Damla?
Evet.
Şimdi bunları jülyen doğruyoruz. Çok kolay ve çok güzel bir yemek, emin olun bundan. Yanına bir salata. Pilav gerekmiyor çünkü kendi zaten makarna.
Karbonhidrat var.
Değil mi? Çok güzel oluyor Damla.
Güzel oluyor.
Damla'ya da bir yemek yaptıracağım ama henüz ne yaptığını <laughs> öğrenemedim. <laughs> Ne yapıyorsun bakalım sen şimdi Damlacığım en güzel?
Her yemeği yaparım ya.
Abo. Henüz yapmadı ama yapıyormuş bak her yemeği. Bak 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 bak. Hadi bakalım bayram.
Bir tek enginar dolmasını hiç denemedim.
Ne yapmadın?
Enginar dolması.
Denemedin mi hiç?
Denemedim.
Dün enginar dolmamız vardı evde.
Evet, çok hoşuma gitti.
Ama çok güzeldi değil mi?
Evet.
Yalnız bizim Hakan Bey'imiz kıymalı seviyor. Biz de Damla'yla kıymalı sevmiyoruz.
Evet.
Dedik ki hatta Hakan'ın olmadığı bir gün şöyle kıymasız yapalım da ya kafamıza göre yiyelim dedik yani dün. O da diyor yok kıymalı olsun diyor. Az da olsa kıyma koyun. Öyle çok kıymalı değil ama çok kıyma bile alınacak gibi değil arkadaşlar. Vallahi tarif verirken herkesin yapabileceği şeyler olması için gerçekten dikkat ediyorum ama Allah herkesin yardımcısı olsun.
Hmm.
Yani çok çok yükseldi fiyatlar. Artık mutlaka oturacaktır bir yere. Eskiden belli bir zamanlarda zam gelirdi her şeye. Şimdi bakıyoruz. Bugün ayrı, yarın ayrı. Tuhaf bir durum yani, biraz ne bileyim nasıl zam geliyor deyip herkes mi yapıyor? Anlayamadım ben bu işi. Neyse, bizi aşan şeyler. Ben ekonomik yapmaya çalışıyorum. Şimdi bunu arada bir karıştıralım ki katı oturmasın içine. Geç bile kaldık bak. Kalıp gibi ondan sonra olur Damla.
Evet.
Değil mi? Gerçi sen her yemeği biliyormuşsun ben.
Ben biraz tuzlu ve yağ atıyorum o zaman şey olmuyor.
Yok, ben yağ atmıyorum. Genelde atmıyorum yani.
Yapışmıyor.
Neyse şunu şöyle koyayım. Arkadaşlar demeyin hijyensiz çalışıyor diye ama her yeri sildik Damla'yla, değil mi Damlacığım?
Tabii ki.
Önce siliyoruz, temizliyoruz. Kendimiz yiyeceğiz sonuçta bunları biz. Satın da yapmıyoruz. Satın olsa da zaten dikkat ederiz ama kendimiz yiyeceğiz yani. Fırınımızda çalışanlar var. Arada çok yaptık mı oraya gönderiyoruz. Yenge göndermedim bu ara diyorlar <laughs> bana bazen. Gönderiyoruz. Afiyetle yiyorlar akşamleyin. Çünkü akşam ezanına kadar bizimkiler pide yapmak zorunda, çıkarmak zorunda. Oradalar yani. Bakıyorum bazen pidenin içine tereyağı koyup yiyorlar. Öyle hani idare ediyorlar. Onlara bugün sürpriz yapacağız değil mi?
Evet, makarna.
Ben yapacağım, Damla götürecek inşallah. Akşam iftarda onlar bunu yiyecekler. Arkadaşlar uzatmak da çok istemiyorum ama bugün böyle oldu artık. Bu kavrulurken ben kabakları keseceğim. Öbürlerini kestim. Şimdi istiyorsanız tereyağına da yapabilirsiniz. Ben Damla göstereyim kızım.
Hı hı.
Şimdi önce tavukları yapacağız ki birisi uyarmış bana, ben tavuk demiyormuşum, tavuk diyormuşum.
Tavuk.
Kusura bakmayın artık şiveden dolayı. <laughs> Ben anneme dedim ki bir gün, annem bidona bidon diyor. Anne dedim bidon bidon dedim, hani sen gene de bidon de dedim, bidon değil dedim. Bakkala dedim anlıyor, sen niye anlamıyorsun dedi bana. Bu tamam. Tamam anne dedim, bugünden itibaren bidon diyebilirsin. Bidon, bidon pardon.
Bir tavuk.
Bidon diyor ya. Bakkal anlıyor ya diyor. Sen niye anlamıyorsun diyor. Dur şöyle peçete de alayım.
İnsanın alışkanlıkları yani. Değil mi?
Renkli renkli. Evet.
Hiç doğrayamıyorum ya tahtada. Hiç doğrayamıyorum. Arkadaşlar bakın, her zaman için tavuk yapacağınız zaman yağ kızgın olsun. Tavuk birden toplasın. Yoksa yemeğinizin içinde kıymıklı kıymıklı olur. Buna çok dikkat edin lütfen. Başka hiç sıkıntısı yok. Sadece sıcağa atacaksınız. Yağı yakmadan ama sıcak bir yağ. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle. Çabuk hemen toplarsa tavuklarınız hiç dağılmaz. Yemeğin içinde kıymıklı kıymıklı. Bazen ben görüyorum bir yerlerde mesela domatesli falan yapılınca tavuklar içinde kıymıklanmış. O neden ileri geliyor biliyor musunuz? Çok su salmasına izin verdiklerinden. Kızgın yağ atmadıklarından. Sıçrattım galiba.
Bana gelmedi.
Gelmez mi? Böyle. Çok basit, çok güzel bir yemek yapacağız Allah'ın izniyle. Bu şimdi kavrulacak. Bakın makarnamız hiç birbirine yapışmadı. Eğer karıştırmazsanız arada bu çubuklar birbirine yapışır, sert bir şekilde aralarında kalır. Şimdi ben makarnayı kapattığım zaman içine bir bardak nasıl olsa soğuk su koyuyorum. Biraz bekletiyorum, onu da göstereceğim. Bu yemekte soya sosu olmazsa olmazlardan ama hani illaki olmalı mı? Hayır, olmayabilir. Ben aldırdım bugün koyacağım ama tabii ki güzelleştiriyor. Noodle da mutlaka kullanılıyor biliyorsunuz. Ama koymaya da bilirsiniz. İllaki diye bir şey yok. Ben usuliyetini anlatayım ama ufak tefek eksiklerini olmayabilir. Vallahi tavukları biraz biz iri doğramışız.
Olsun.
Doğramışım. Şimdi arkadaşlar havuç geç piştiği için önce havucu koyacağım. Beraber kavrulsun. Çünkü havucumuz biraz biliyorsunuz her zaman geç pişiyor. Kabaklar sonra koyarız. Hatta hemen havucu koyacağım. Canım acıktı galiba. <laughs> Az kaldı iftara. Bugün akşamüstü çekiyoruz.
Evet.
Mesela bu çok içi yumuşakları da koymayabilirsiniz bakın. İşte ben yabana gitmesin diyorum ama birazcık bunlar yumuşamış. Havuçlarını ilave ediyorum. Ben 3 tane havuç koydum. Ama bu küçüklü büyüklü olduğu için havuçlar illaki hani 3 tane konacak diye bir şey yok. Göz kararınıza göre yapın.
Bazı tavuklar birazcık kalın kaçmış. Damla hep senin yüzünden acele ettirdim. <laughs> Bak ne güzel kabahatli buldum kendime.
O kadardan bir şey olmaz.
Olmaz mı? Hadi bakalım. Şimdi ben normalde bunları çıkarıp doğramam lazım. Bir tanesi bu çok gözüme batıyor. Damlacığım.
Evet.
Değil mi? Bu biraz geniş kalmış. Bunlar olacak. Arkadaşlar bu biraz kavrulacak. Ses çok oluyor değil mi kapatmayınca?
Evet, şu an fark ettim.
Kapatınca mı fark ettin çok?
Kapatınca böyle çok ses olduğunu fark ettim.
<laughs> Bak bir tanesi karışmamış. Benim için makarna pişirmek falan çok basit gibi de görünse gerçekten ufak ayrıntılarını yaptığınız zaman çok değişen şeyler bunlar.
Evet, püf noktası.
Bunun içinde ben kabağı çok seviyorum. Ama illaki hani olmalı mı? Olmasa da çok olmalı mı? Değil. Bir tane kabağınız varsa bir tane de yapabilirsiniz. Ama sebzeli olmasına özen gösteriyorum. Bundan emin olun. Kabağınızın boyu kısaysa şöyle şöyle doğrayın. Değilse öbür türlü. Böyle yaptığınız zaman yalnız içi çabuk çıkar. Onun için dikkat edin. Bunlar da ufak tefek. Mesela böyle yaptığınız zaman daha az çıkar içi. Arkadaşlar bu ara tariflerime çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Çok mutluyum sizlerle. Allah razı olsun. Bunu koymayacağım. İnşallah çok güzel tarifler yapacağız beraber. Şimdi birazcık pişsin. Makarnamız pişti. Makarnamıza damla koy almadım ben ama.
Ne?
Arkadaşlar.
Süzgeç.
Şimdi bunu kapatıyorum. Bir saniye canım. Ev halimiz nasılsa. <laughs> Bu 2 bardak neredeyse su. Bakın şimdi. Bunu kapatınca bu suyu ilave ediyorum. Emin olun hani vitamin falan gitmiyor kesinlikle. O kadar güzel birebir makarnanız olacak ki birbirine asla yapışmayacak. Bundan emin olun. Şimdi burada bu makarna 5 dakika böyle beklemesi lazım. O beklesin. O arada havuçlu biraz tavuğumuz da pişsin. Ben buradayım. Arkadaşlar 3-4 dakika bekledim. Şimdi yapamıyoruz. <laughs>
Sıcak.
Yanmayayım artık. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bazı düzenlerimiz burada eksik. Zamanla olacak inşallah. Hepsi.
Şimdi makarnamızı süzdük. Tekrar soğuk sudan geçirmiyoruz. Çünkü o suda beklettik ya. Bakın şimdi. Bu havuçlar bak ne güzel oldu şimdi. Tam kıvam.
Turuncu en sevdiğim.
Her şeyi de bunu seviyorsun. Elbise, ayakkabı fark etmiyor değil mi?
<laughs> Evet, turuncu olsun yeter.
Turuncu olsun. Hani eskiler ne derdi? 5 lira fazla olsun, kırmızı olsun 5 lira fazla.
<laughs> Benimki turuncu.
Biz turuncu olsun. Bir tanesi gözümüzden kaçmış. Bugün pek bir doğaçlama yapıyoruz inşallah. Seyircilerimiz affeder. Kabaklar da çabuk pişiyor emin olun. Hani biberlerini de atacağım şimdi. Çok çok sevdiğim bir yemek. Arkadaşlar Ramazan'da biraz balık yenmiyor ama ben çok güzel bir Antalyalıların yaptığı pilavlı tavuk balık yapıyorum. Onu bir yapayım diyorum çünkü hani ne yiyeceğini de insan şaşırıyor bazen. Gerçekten şaşırıyor. Şimdi bunu fark ettiyseniz tuz pek az. Tuz koymadım. Şimdi baştan koysaydım azıcık daha iyiydi. Koydum mu ben baştan acaba?
Koymadım.
Şimdi neden? Şimdi biraz koydum ama soya sosu çok tuzlu. Makarnayı biraz haşlarken koyduk ya. Tuz. Yani soya sosu da çok tuzlu. Onun için çok dikkat edin, olur mu? Yani Ramazan mübarek günü tuz zehiri olmasın. Çok güzel olacak inşallah. Şimdi arkadaşlar şunu yıkayayım. Bir tanesi de yabana gitmesin. Zaten ben mesela diyelim bir tane kabak kaldı değil mi? Ne yapıyorum mesela evde? Bir tane kabak kaldı. Diyelim bir tane de patlıcanım var. Değil mi Damla? Yapıyoruz her zaman.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra içine bir tane kabak, patlıcan, iki patates doğruyorum. Bir iki tane biber doğruyorum. Soğan, varsa domates, yoksa şişe domates. Çiğden koyuyorum ocağa. Vallahi gerçekten o kadar güzel oluyor ki. Şimdi bunu koyalım ki yapışmasın. Şimdi arkadaşlar buna ben genelde onun yağınla yapıyorum. Ben biraz daha yağlı istiyorum derseniz o da sizin tercihiniz olsun. Bugün yarın bir de fırın makarna yapmayı düşünüyorum. Daha önce yaptım. Bir kişi olmadı dedi. Ben onun neden olmadığını bilmiyorum. Bir kere daha çekeyim istiyorum. Acaba bir şey mi eksik söyledim? Yani o kadar güzel olan bir şey neden olmadı diye. Çok kıvamlı. Nasıl güzel oluyor.
Evet.
Şimdi ben buna çok az tereyağı koyacağım. Çok az ama o kokacak kadar. Bilmem seviyorum ben. Ama çabuk yemeyecekseniz bakın tereyağı donar. Ya makarnayı tekrar ısıtırsınız ya da koymayın. Hadi koymayın hiç. Karıştırmayın. Çok az daha zeytinyağı ilave edeyim. Olan var, olmayan var, yapmıyorum. Şimdi arkadaşlar bu aşamada artık oluyor sebzelerimiz. Soya sosu ilave ediyorum. Şimdi aldık, açmadık da. Yani olsa da olur, olmasa da ama olunca daha güzel oluyor.
Kenarından aç.
Bunu mu çıkarmam lazım?
Yok, kenarında böyle bir aparat var, onu çekmen lazım.
Biz bir açıp gelelim.
Bir saniye.
Arkadaşlar çok güzel kavruldu. 5 dakika kapatınca ben kavurdum. Bunlar yani ocağınızın yanma derecesine göre ayarlarını siz yapın. Yıkadım. Şimdi buna çok değil bir yemek kaşığı kadar koyacağım soya sosunu. Bir bakacağım gene de ama çok tuzlu olduğu için aman dikkat edin. Çok az daha. Yani 1,5 yemek kaşığı yeterli. Çünkü <laughs> bir bardak olur mu?
Ben de bir bardak falan koyacağız sandım.
Hem çok tuzlu hem masraflı bir tarif vermiş oluruz o zaman. Çünkü ucuz bir şey de değil yani.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bakın. Bunun sıcağını öyle bir ayarlayın ki makarnanız çok beklemesin. Bunu yapana kadar hani aynı anda olmasına dikkat edin. Çünkü bu soğuduğu zaman birbirine yapışır yağsız olduğu için. Oldu ya, makarnanız çok önceden pişti. Bekleyecek yani. Biraz yağ koyup karıştırın lütfen, olur mu? Birbirine yapışmasın. Bekleyecekse. Beklemeyecekse benim yaptığım gibi yapıyoruz. Büyük wok tavanız varsa onun içine karıştırın. Değilse benim gibi yapın. Bakın. Kokusu bile çok güzel. Karıştıracağım. Şimdi bunu karıştıracağız. Emin olun ev halkı, gençler varsa hele bunu bayılıyorlar yani. Asiyeciğim perdeyi zırt diye çektiği için <laughs> ses bayağı geldi. Tavsiyem benim. Bizim evin halleri. Of. Bakın makarna ne güzel yağlandı. Çünkü içinde yeterince yağ var. Tavuk göğsüyle yaptım ama bunun tavuk göğsü sevmeyenler tavuğun üst tarafındaki but tarafından da yapabilir. Yani kemiksiz her şeyle olur.
Arkadaşlar, hiçbir şeyi yabana götürmüyorum. Tezgahımız 50 kere silindi. Hamuru bile burada açıyoruz. Tamam. Nasıl görünüyor?
Çok güzel duruyor.
Değil mi? Acıktın mı bugün?
Evet. Kore filmlerindeki makarnalar gibi.
Bu Çin tavası, Çin yemeği. Ya Çinliler mi yaptı bilen yok ama onlar kendi makarnalarını <laughs> satmak için böyle bir şey de noodle'lı olabilir. Arkadaşlar gerçekten mis gibi bakın. Hem yemek hem ekmek. Emin olun bundan ev halkı bayılacak. Bir tane daha düştü. Çok fazla çalıştım bugün, hakkınızı helal edin. Arkadaşlar sebzeli makarnamız hazır. Tavuklu, muhteşem bir lezzet. Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni tariflerimle görüşmek üzere. Hoşçakalın.